Biraz önce bir kavga oldu da o yüzden biraz şoktayız.
Evet, Seda Sayan'ın Erol Köse'ye sert çıkışı. Bu kez Mehmet Ali Erbil'in dilindeydi.
Hiçbir erkeğin yapamadığını Seda yaptı. Helal olsun vallahi.
Mali hanımefendiye açıktan veriyordu desteği.
Bu kadar hepimize laf attı adam. Gerçi erkek olarak da yapsa bir tokat atıp başka şeyler hani düşünülürdü ama hepimizin yapamadığını Kadırgalı yaptı yani hepimiz adına.
Öyle ki o esnada Seda Sayan da
Biraz önce bir kavga oldu da o yüzden biraz şoktayız.
Erol Köse de salondaydı.
Hiçbir erkeğin yapamadığını Seda yaptı.
Ağır konuşuyordu.
Adam utanmaz bir de gelmiş burada oturuyor.
Mekandan ayrılırken
Sahnede olan sahnede kalır arkadaşlar.
desteğini sürdürdü Seda Sayan'a.
Hiçbir erkeğin cesaret edemediğine Kadırgalı cesaret etti.
Çantayla vurdu.
Göremedim, olayı göremedim. Yani çekeniniz yok mu? Var var. Var mı? Ay yaşasın.
Şakayla karışık konuştu.
Biz hepimizin canını acıtmadığı yok ki kardeşim. Bunu herhalde tuttular yani. C I A mi tuttu? Biri tuttu galiba. <laughs> Samimi. Ya birden ben Nihat Doğan gibi olacağım. Onu İsrail yolladı galiba. <laughs> Dedi ki sanatçıları karıştır. Sanatçıların ipliğini pazara çıkar filan. Yani bunu e, sanıyorum İsrail yolladı.
Espriyle bitirdi.
Soyunmadım, asla soyunmam.
Nefise Hanım'la var.
Asla.
Dirty bit.